Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün şey YouTuber'lık simülatör oynuyoruz. Oyun adı aslında şöyle. Vlogger Viral Ola hoş geldiniz. Böyle bir oyun normalde. Adı böyle yani. Hadi şimdi oyunumuza başlayalım. Vlogger Viral, Viral, Viral Ola hoş geldiniz. Woohoo! İnternet ünlüsü olmaya hazır mısın? Ben internet pre, pre, pe, perisiyim mi? Sizin rehberiniz olabilirim. Aa, bu emoji de güzelmiş. Her şeyin bir sırası var. Nasıl görünüyorsun? Hmm, karakter seçiyoruz. Bu. <laughs> Bu güzel. He, bu. Bu. Efsane oldu karakter. Arkadaşlar sizce nasıl? E?
Alttakiler kız.
Evet. Bence bu güzel.
Dur, ten rengimiz daha da açık olsun mu?
Hayır. Bu güzel. Tamam. Görünüş. Harika. Şimdi kazan kanalımıza bir isim verelim. Biz şey kanalımızın adını kan kana, kanalımızı açmadan önce düşündüğümüz ismi koyuyoruz.
Me meraklı eller.
Yani Küçük Eller.
Ama şimdi meraklı eller olarak daha iyi bir şekilde size sizin önünüzde.
Size video atıyoruz. Şimdi şimdi Küçük Eller açıyoruz. Harika bir isim. Sizin şimdiden en çok izlenen listesini de görebiliyorum. Sen ilerle. Bu sizin yatak o yatak odanız. Yani profesyonel vlogin stüdyonuz. Bu nasıl yüz ya?
Ha, yıldız, gözü yıldız olmuş.
Hadi ilk videonu videonuzu yapmaya başlayalım. Başla dedik. Bu konulardan birisini seçin. Son, son zamanlarda hangisinin trenddir ki acaba? Hmm.
Yemek.
Hmm. Oyun. Video yaparken daha hızlı yapmak için ekrana dokun.
Dur.
Arkadaşlar oyun güzelmiş.
Evet. <laughs> Şeyi görüyor musunuz? Şurayı. Bir kedi, bir kedi çıkıyor.
Aa, video izliyoruz.
Daha sonra bir oyun oynuyoruz. Başka bir oyun. Başka bir oyun. Kedi. <laughs> Aa, video bitti. Yayınla. Hoppa. Aa, çiftlik oyunu oynamışız. Vay, oyun konu muhteşem videon res, resmen patladı. Bravo. Spo, sponsorumuzun videosu izle.
Ve
Sponsor. Aa, iz, kendi videomuzu izliyoruz. Bu sizin kanalınız. Burada videolarınızı izleyip bir kanalınız kanalınızın yorumlarını yönetebilirsiniz. İzleyiciler kulak verip hatırla, hatırla neyin trend olduğunu öğrenebilirsin. Bu güzel yorumu onaylamak için beğen butonuna tıkla. Bu rezil ve ge- gereksiz yorumu reddetmek için ben ban butonuna tıkla. Aferin, yeni yorumlar almaya devam edeceksin. Bu nedenle sık sık kontrol et. Tamam. Harika. Şimdi videoları daha iyi yapabilmek için bir şeyler bir şeyler alalım.
sürekli sürekli emoji gönderiyor.
Şimdi her video sana daha fazla izlenme verecek. Video yapma yapımı ha hakkında her şeyi biliyorsun falan filan falan. Hmm. Filmle ilgili güzel.
Köpekler hakkında.
Tamam.
Köpekler hakkında filan at diyor. Arkadaşlar
Başla. Köpekler.
Ya basıyoruz işte. Arkadaşlar bu arada bizim kanalımıza da abone olup abone olup like atmayı unutmayınız. Nasıl bir söyleyiş o ya? Abone olup like etmeyi unutmayınız. Oha kaç?
Arkadaşlar bu bu oyunu oynuyorsanız bu oyundan da bizim kanala yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Oha üç yüz altmış yedi abone mi?
Yani nerede?
Bak şurada yazıyor.
Yok daha neler. O biz miyiz?
Evet. Hayır üç yüz altmış yedi abone bak. Video iki. Köpekler hakkında. Düzenleniyor. Ya iki parmakla daha hızlı olmuyor ki aynı.
Arkadaş
Ay çok sıkıcı.
dur video iyi de video.
Arkadaşlar ya. Aa video tamamlandı. Yayınla. Köpekler hakkında konuşmak için güzel zamanlama. Hmm.
Ye, ilk aboneliğimizi kazandık.
bir milyon abone sayısına ulaştınız. Bu muhteşem play tab buton butonu kazandınız. He? Ne ara bir milyon olduk?
Dur, köpekler hakkında videomuzu izleyeceğiz.
Bu gerçekten bok yapıyor. Bu ne? Bok yapan keçi. Dur. Asla bırakmayacağım. Tüh, her yer bok oldu.
Arkadaşlar işte böyle saçma reklamlar genellikle oynanıyor.
Küçük eller. Bir sonraki müziksiz bir hayat hatadır.
Herkes müzik diyor arkadaşlar, biz de yeni müzik videosu çekelim o zaman. Kaçtan? Aa,
He.
arkadaşlar
Müzik.
Aa arkadaşlar arkada play, play butonumuz var.
Aa evet, bakın şurada, tam burada. Aslında ben gösteriyorum ama siz göremiyorsunuz. Bir video yayınla.
E dışarıdan
Ya bu ne? Ne kadar yavaş oluyor.
yirmi sekiz dakika kalmış.
Arkadaşlar şu an görmüyorsunuz ama fena hız basıyoruz. Ya arkadaşlar en iyisi biz bu videoyu, yani oyundaki videoyu doldurup geliyoruz. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Şuna bakın.
Adam ateşlendi.
Oha.
Hadi be, ateşlenseydi daha iyi olurdu.
Az önce ateşliydi. Arkadaşlar şimdi tekrar gidiyoruz. Arkadaşlar vallahi şu an videoyu kapatasım geldi. Şu daha dokuz dakika oldu.
Ama zaten beş dakikadır bununla uğraşıyoruz.
Hayır. Hadi ama. Oh video bitti. Adam bile yorulmuştur yani.
Oha, kaç tane abone? Tamam, videomuzu izleyelim.
Dur. Beğendiniz mi? Lütfen yorum yapmak için bir dakikanızı ayırın ve oyunumuzu iyileştirmemize yardımcı olun. Hadi yapalım.
Arkadaşlar bu kadar uzun sürdüyse kedi, köpek, yemek, köpek, rimci.
Arkadaşlar ya, parmağımın minnacık bir ucu değse bile sayıyor yani. O sıkıntı. Daha üç video. Viral, viral. Viral.
Arkadaş
Tamam.
Arkadaşlar bizden yemek istediler. Yemek videosu istediler. Yemek videosu yapalım biz de o zaman.
Evet. Yemek. Vallahi. Yemek. Arkadaşlar anlaşıldı. Biz böyle... Aa, posta gelmiş. Hatta ödül almaktan kazanıyoruz. Arkadaşlar biz burayı geçip geliyoruz. Arkadaşlar. Vallahi dayanamayacağız. Bu nasıl bir oyunsa artık. Bakın biz bir saattir uğra uğraşıyoruz, gerçek bir saattir. Hala bir tane tamamlanmadı. Delirtecek. O yüzden bu oyun bir daha gelmeyecek. Ve bu bu video da bir on beş dakika ne olacak? Ay. Son birkaç dakikası böyle geçecek. O yüzden videoyu isterseniz kapa. Fark etmez. Ama ben birkaç dakikada şunu bitirmeye çalışacağım.
Benim sadece merak ettiğim şu anda geliştikçe veya abone kazandıkça yeni video tipleri kazanabilir misin?
Hı, o da güzel. Ya da ben hiç bunun gelmesini beklemeyeyim. Zaten siz buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz. Oo, daha hızlı basıyorum. Hadi hadi ama hadi hadi ama hadi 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 ama hadi bitirirsin bitiririm hadi ama hadi bitiririm. Bak az kaldı, bitiririm bitiririm.
Videoyu direkt başlat bitiremiyor mu?
Hayır.
E görev tamamlandı diyor.
Aa, ben de anlamadım.
E tıkla bir.
Dur şu video bitsin. Yok yok diyor. Wow.
Bu kadar yemek.
Anladım. Ay. Arkadaşlar vallahi bugün benden bu kadar. Sağlıcakla kalın, iyilikle kalın, hoşça kalın. Bugün benden bitti.